Arkadaşlar herkese merhaba. Başlıktan da anladığınız üzere bugün sizlerle birlikte bir oval taban yapacağız. İster bu tabanı çanta çalışmalarınızda, isterseniz de sepet çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. Ya da herhangi bir obje yapmak istiyorsanız yine bunu tabanı e, bu mantıkla yapabilirsiniz. E, öncelikle e, gereken tabii ki bir ip ve bir tığ. Bu tığ numarası ya da ipimiz tamamen sizin yaptığınız çalışmalara göre değişir. Kalınlığına göre dört milim, bir tık incesi üç buçuk, üç diye o şekilde tercih edebilirsiniz. Ve bir de başlangıç noktalarını gösterecek olacağımız bir aparatımıza ihtiyacımız var. Şimdi hemen mantığını, e, tüm detayları anlatmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle ölçümüz tabii ki tamamen yapacağınız çalışmaya göre değişiyor. Ben şimdi size şu şekilde hemen sabit bir sihirli halkamı yaptıktan sonra yaklaşık yirmi iki zincirli bir oval taban göstereceğim. Dediğim gibi sizler istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Biraz gevşek yapıyoruz bu zincir çekme işimizi, yani ilk sıramızı. Nedeni ikinci sırada örerken arkadaki çizgilere batıp öreceğiz. Rahat örebilmemiz açısından. Hemen hızlıca zincirlerimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. yirmi beş zincir yapalım. Benim için bu ölçü yeterli şu an için. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Bu ölçü yeterli. Hemen ikinci sırama geçerken bu ön çizgilerimi kullanmıyorum da dönüyorum. Arkadaki kesik çizgileri kullanıyorum arkadaşlar. Hemen göstereyim. Döndüğümde görmüş olduğunuz ilk zinciri kullanmıyorum. İkinci zincirin, bu zincirin arkasındaki şuradaki kısma batıyorum ve bir sık iğnemi yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yine hemen onun yanındaki yere battım. Yani şuradaki uzun çizgilere diyelim. Normal batıp sık iğnelerimizi yapıyoruz. Ta ki sıra sonuna kadar şöyle şuraya kadar başlangıç noktamızdaki sihirli halka hariç şuraya kadar örelim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ben de son batma yerime geldim. Ve burada arkadaşlar şimdi şöyle dümdüz geçtim. Şu noktada e, oval tabanın her zamanki mantığı köşelerde arttırmadır. Şimdi ilk bu köşemizde başlıyoruz. bir, iki ve üç. Yani bu köşemizde toplamda üç adet sık iğne tek bir noktaya battık. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şuradaki ipimi de beraberinde yürüterek karşılıklı sık iğnelerin şöyle kalan ilmeklerine batacağım arkadaşlar.
Şöyle sadece bir ilmeğine batıyorum. Şuraya. Şunu da alabilirsiniz isterseniz. Hani ikisini birden kalan. Ben şimdi bir taneyi alıyorum. Arkada şöyle bir çizgi oluşturmak istiyorum o yüzden. Burada da yine yaptığımız hiçbir şey yok. Anlatmış olduğum gibi ilk ilmeğine batıp karşılıklı, bakın sık iğnelerimiz özellikle karşılıklı olması gerekiyor. Ee, kalan ipimi de görmüş olduğunuz gibi içten yürütüyorum. Bu şekilde. Şimdi hızlı bir şekilde şurada yine başlangıç noktama gelene kadar örüyorum. Evet, bakın son noktama geldik. Şurası. Tam şuraya nasıl başta üç tane yaptıysak şimdi de üç tane sık iğne yapacağız. Ama size şu zinciri arkasından aldığım zaman şuradaki çizgiyi göstermek istedim. Oraya bir model yapmak istedim. Şimdi tam o boşluğa, son kalan boşluğa bir, iki ve bakın normalde şurada benim bir başlangıç noktam vardı. Ben şimdi onun üzerine de üç yapıp onu içeride bırakıyorum. Neden? Çünkü karşılıklı sık iğnelerim eşit olsun istiyorum. Bakın. O yüzden o sık iğneyi içeride bırakmış oldum ve toplamda bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Şöyle şuradaki sık iğnenin üstünü bu sık iğnemle kapattım. Doğal olarak burası tam ortası üç. Bu sık iğnem de bu sık iğne ile karşılık gelmiş olacak. Hemen buraya bir aparatımı takıyorum. Burası benim her zaman başlangıç noktam olmuş olacak. Şöyle iç tarafına takalım. Şimdi şuradakini görmüyoruz ve hemen yanındaki boşluğa, yani şurada görünen sık iğnenin üzerine ördüm ve hemen yanındaki boşluğa batıp bakın ne zincir çektim ne kapama yaptım. Tabanımın güzelliği buradan geliyor. Hemen yanına battım. Görmüş olduğunuz gibi şuraya ve hiçbir şey yapmadan iki tane halkamı alıyorum ve sık iğnemi yapıyorum yine sıranın sonuna kadar. Ayarlar bölümünden hızı azaltabilirsiniz ve kaliteyi de lütfen yüksek yapın ayarlardan. Yine çok yüksek kalitede videolarımı yüklüyorum.
Ama mutlaka otomatik gelen ayarı sizin yükseltmeniz gerekiyor. Buraları zaten hızlı geçiyorum. Yaptığım tek şey tek bir tane her boşluğa sık iğne yapmak. Oval tabana az önce de söylediğim gibi mantığı köşelerde arttırma yapmaktır. Köşelere gelene kadar o yüzden tek örmeye devam ediyorum. Hangi köşe? Bir noktaya üç tane battığımız yere gelene kadar. Şimdi bakın üç tane battığım yere geldim. Şimdi aynı şekilde görmüş olduğum ilk ilmeğe iki adet, hemen onun yanındakine iki adet sık iğne ve diğer yanındakine yine iki adet sık iğne yaparak toplamda altı adet sık iğne ile ilk arttırma yapmamı yapmaya başlamış oluyorum. Ve ondan sonra akabinde gelen diğer tarafa ise bir adet yapıyorum. Şimdi bu durumda burasıyla burası eşit olmuş oluyor. Aparatım çıktı. Önemli değil. Başlangıcı biliyoruz. Şimdi yine hızlı bir şekilde diğer köşeye kadar geliyorum. Diğer köşemde yine bir arttırma yapacağım. Videoyu durdurmak istemedim. Hızlı hızlı örüyorum o yüzden. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Sadece tek geliyorum. Evet. İlk bakın şurada bir, iki, üçüncü noktam vardı. Şurası başlangıç noktam. Hiç karışıklık olmasın. Kapatalım hatta bir daha çıkmasın. Hı. O yüzden bu üç noktayı da iki adet iki, iki, ikili olarak çift yani batarak toplamda burayı da altıya çıkarmış oluyoruz. Bakın son çiftimi de yapıyorum. Başlangıç noktamdı. Burada altı tane sık iğne arttırdım. Toplamda altı oldu. Burası da altı oldu. Hemen başlangıç noktam şimdi benim son yaptığım sık iğne oluyor. Çıkartıp diğerine takıyorum ve kapatıyorum. Şimdi burada yine hiçbir şekilde kapama ya da arttırma, zincir çekme yapmıyorum. Onun yanındaki boşluğa batıp tek yapıyorum yine. Tek bir sık iğne yapıp arttırma noktasına gelene kadar tek örmeye devam ediyorum. Yani şurada ilk gördüğüm çifte gelene kadar tek örmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bakın şimdi burası çift, çift, çifti ve ilk çiftimin boşluğuna kadar tek örmeye devam ettim. Şimdi bu boşluğa çift batıyoruz.
iki adet sık iğne yapıyoruz. Çiftin ortasına da tek batıyoruz. Bu da bir, iki, yani şu sıra bir, iki, üçüncü sıramız oluyor. Çift battım, tek battım. Yine hemen çiftin yanına çift, yani iki adet sık iğne örüyorum. Tek tam ortalarına da tek örüyorum. Yine çiftin yanına çift, çiftin ortasına da tek örüyorum ve bu sırayı da tamamlamış oluyorum. Çiftin hemen, ya pardon, bir, iki, üç, doğru. Buradan sonra da tek olarak devam ediyorum. Ta ki şu noktaya kadar, yine çiftin bu noktasına kadar tek olarak yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde ben de tam olarak çifte gelene kadar tek örmeye devam ettim. Şimdi neydi mantığımız? Çiftin hemen yanındaki boşluğa çift yapıyorduk. Yani iki adet sık iğne yapıyorduk. Ortasına da bir adet sık iğne. Hemen yine çiftim geldi. iki adet sık iğne yapıyorum. Ortasına tek batıyorum. Yine çiftimin yanına iki adet sık iğne yapıyorum. Sonra burada çiftim vardı gördüğünüz gibi ve bir adet tek yapıp bu modelimi de burada bitiriyordum. Ya bu sıramı pardon. Şimdi hemen başlangıç noktamdaki iğneyi çıkartıp son kalan, son yapmış olduğum sık iğne başlangıç noktam olacak. Bundan sonra ilk gördüğüm boşluğa tek yapıp yine sıranın sonuna kadar, çift noktasına kadar tek örmeye devam ediyorum. Yani şu noktaya kadar. Evet, diğer çiftime kadar ördüm arkadaşlar. Şimdi bakın, normalde oval taban mantığı şuralarının oval olmasıdır. Ama birçok arkadaşım oval tabanda köşeler yapıyor. Köşeler oluşmasının sebebi çiftlerinin üstüne batması. Biz gördüğünüz gibi çiftlerin her zaman yanına, çiftlerin ortasını ise tek battık. Bunun sebebi bu. Çünkü şuradaki ovalliği verebilmek. Yani ben en azından bunu tercih ediyorum ve çok çok güzel oluyor. Bütün çantalarımın tabanları ya da e, sepetlerimin tabanı isteyen, dileyen bu şekilde de yapabilir. E, mantık da çok kolay oluyor. Çok kolay ilerliyor. Burada yaptığımızın aynısını burada yaptığımız için rahat hatırlıyoruz. Kapama yapmadığımız için de gördüğünüz gibi bakın, herhangi bir kapama noktası olmadığı için de yine çok güzel görünüyor. Şimdi yine bu şekilde aslında tabanın mantığı bu. Şimdi bu sırayı da göstereceğim size. Bundan sonra istediğiniz şekilde tabanınızı arttırabilirsiniz. Şimdi ben çiftin yanına geldim. Hemen çiftimi yaptım.
Daha sonra çiftimin ortasına da bir tane tek yaptım. Şimdi bakın az önceki sırada tek ördüğüm için bir tane sık iğnemin sık iğnem var ve ben onun yanına da tek yapmış oluyorum. Bu durumda bir çift iki tek olmuş oluyor bu sıra. Şimdi mantığından da anladığınız üzere diğer sıram ise çift yaptıktan sonra bir, iki, üç tek olmuş olacak. Yani mantık şöyle oluyor. Birinci sırada e, üçüne de çift batıyoruz. E, birinci sırada yani ortasına. İkinci sırada o üç tane battığımızda toplamda, yani şöyle söyleyeyim. Birinci sırada ilk boşluğa üç adet sık iğne yapmıştık. İkinci sırada üç adet sık iğneye çift batarak altı sık iğneye çıkartmıştık. Dördüncü sırada bir, iki, üç. Üçüncü sırada da bir çift bir tek yaptık. Şu an dördüncü sıradayım. Bir çift iki tek. Beşinci sıra bir çift üç tek. Altıncı sıra bir çift dört tek şeklinde ilerleyecek ki e, böylelikle dediğim gibi ovallik vermeye ve arttırmaya da devam etmiş olacaksınız. Buradan sonraki tüm mantık aynı. Ben ama bu sırayı da, hatta bir sonraki sırayı da birlikte örmeye çalışacağım. Bir çift iki tek. Yine geldim. Bir çift. Eğer bu sıranız doğruysa sadece bunu bile diyebilirsiniz sürekli içinizden. Bir çift iki tek. Doğru yerlere battıysanız zaten bakın yine bir çift geldi ve iki tekle döndüm. Bu sıram da bitmiş oldu. Yine bundan sonra bütün ilmeklerime tek batarak ilk gördüğüm ikiliye kadar tek örmeye devam ediyorum. Az önce söylediğim gibi çiftim geldi. Hemen çiftimin yanına çift yapıyorum. Eğer sıra doğru ilerlediyse çiftimin ortası bir tek. Hemen onun yanındaki sık iğne de yine bir tek. Yani bir çift iki tek. Yine çiftim geldi. Bir çift ve iki tek. Hemen bir çift. Çiftimin tam ortası bir, iki tek. Ve bakın başlangıç noktama geldim. Bu sırada bitmiş oldu. Buradan çıkartıp son yapmış olduğum ilmeğe batarak sıramı da takip etmiş oluyorum. Bundan sonra yine diğer boşluğa batarak tek ilerleyerek devam ediyorum. Şöyle hemen bir düzeltme yapalım. Köşe varmış gibi görünse de sonradan toparlıyor arkadaşlar ve zaten arkadan da ters bir ütü yaptığımız zaman tekrar düzelecek. Şimdi yine mantık aynı, geliyorum dediğim gibi Şuraya çift, tek, tek, tek. Bakın üç tane tek olmuş oldu. Yani dediğim gibi mantık aynı olmuş oldu. Sonraki diğer sırada da büyük ihtimalle, yani öyle olması gerekiyor. Burası bir çift, bir tek, bir çift, iki tek. Bu sıram bir çift, üç tek. Diğer sıram bir çift, dört tek, beş tek, altı tek diye devam edecek. Ta ki istediğimiz ölçüye gelene kadar. Ben bundan sonrasında örmeyeceğim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi mantık aynı. Dilediğiniz sıraya gelene kadar sizler örebilirsiniz. Beni izlemeyi, takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Desteklerinize bu anlamda ihtiyacım var ve anlamadığınız yerler olur ise de lütfen sormaya çekinmeyin. Instagram hobimce hesabımdan da yapmış olduğunuz paylaşımları etiket yapmanız durumunda yapmış olduklarınızı e, pay, e, etiketlemeniz durumunda paylaşmayı da canı gönülden isterim. E, görüşmek üzere bir sonraki videoda, videoda. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.